Futbolda en büyük fark bazen hız, güç ya da teknik değildir. Zihnin yaratır. Bu videoda maç sırasında nasıl daha iyi odaklanabileceğini, stresini nasıl azaltacağını ve soğukkanlı kalmayı nasıl başaracağını anlatacağım. 1. Bölüm. Zihinsel odaklanma neden önemlidir? Bir futbolcunun maç boyunca en çok ihtiyacı olan şey temiz bir zihindir. Odaklandığında daha doğru karar verirsin. Daha az top kaybedersin. Pozisyonunu daha hızlı okursun. Baskı altında bile sakin kalırsın. Kısaca zihnin iyiyse oyunun da iyi olur. İkinci bölüm. Maçta odağını bozan en yaygın şeyler. Maç sırasında dikkati en çok dağıtan durumlar şunlardır. 1. Rakip baskısı. Sert oynayan rakipler seni sinirlendirebilir. 2. Hata yapma korkusu. Topu kaptırırsam ne olur düşüncesi seni panikletebilir. 3. Seyirci baskısı. Tribün bağırdıkça odak azalabilir. 4. Yorgunluk. Beden yorulunca zihin de yavaşlar. Bu şeyleri bilmek önemli. Çünkü birazdan hepsine karşı etkili çözümleri anlatacağım. 3. bölüm. Maç sırasında odaklanmayı arttıran basit teknikler. 1. Reset tekniği. Hata yapınca bu taktiği uygula. Derin bir nefes al. Kısa bir an dur, içinden reset de. Oyuna geri dön. Profesyoneller bu tekniği sürekli kullanıyor. Hatan seni değil, sen hatayı kontrol etmiş oluyorsun. 2. Küçük hedef tekniği. Maçtan önce kendine küçük bir hedef koy. Basit pas oynayacağım, top kaybetmeyeceğim, her pozisyona hızlı döneceğim. Bunlar zihnini net tutar ve stresini azaltır. 3. Nefesle stres kontrolü. Maçtan önce stresli oluyorsan şu nefes egzersizini yap. 4 saniye nefes al, 2 saniye tut, 6 saniye ver. Sadece 4 tekrar bile sinir sistemini sakinleştirir. 4. bölüm. Baskı altında soğukkanlı kalmayı sağlayan 4 basit yöntem. 1. Bedeni rahatlat. Omuzlarını indir, çenen rahat olsun. Beden sakinleşince zihin de sakinleşir. 2. Şu anki ana dön. Geçmiş pozisyonu düşünme. Sadece topun şu anki nerede olduğuna odaklan. 3. Kendine kısa komutlar ver. Maçta kendine şunu söyle. Devam, sakin, basit oyna. Bu küçük kelimeler konsantrasyonu inanılmaz arttırır. 4. Gereksiz gürültüyü kapat. Tribün, rakip, bağırış. Hepsi oyunun dışında kalsın. Top ve takım arkadaşların dışında hiçbir şey önemli değil. 5. bölüm. Sonuç. Maçta zihinsel olarak güçlü olmak teknik gelişim kadar önemlidir. Eğer odaklanmayı, stresi yönetmeyi ve soğukkanlılığı öğrenirsen daha iyi oynarsın. Daha az hata yaparsın. Baskı altında bile performansın düşmez. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.